thank 7 tane var. 7 tane var 15 kişi var. Evet. Eee Deş benim mi? De 15 da yok kimse yok burada. Yaş grupları ne peki? 60 yaş üstü. 60 yaş üstü. Evet, 65, 70, 60'tan aşağı yok zat. Öyle mi? Yok. Gençler nerede? Gençler tam dakikada. Bir de denildiniz saray kölnü orada 25 30 tane buradan çıktı doğurma Burası bizim malcıydı önceden. Malcı olunca bu geçiydi burası. Geçi yeriydi. Orman devam mahkemeye verdi. Kazandığını şeye verdiler. Ormaniye. Onun için göç ettiler. Tabii köve akraba canım. Birbirinden akraba. Kabayel dediğimiz yer bu dereden elttiği için Kabayel şurada. Hı. Hızlı toplu geliyor ya. Toplu geldiği için teller çarpıp atıyor. Teller bura Sandıklım yerli altı tane köy var. Tek bizim burada kaldı bir şey, ağaç direk. Gerisi hep beton oldu. <laughs> ben 10 senede dilekçe veriyorum hala ne bakan var, ne gelen var. Elektrikler gidiyoruz mu? Teller çarpıyor ya, çarptığı için gidiyor devamlı. <laughs> en sorunumuz bu. Yani şey de, direkler de göçüp yerler var da. Biliyorlar da yani buraya bakan olmuyor nedense. Bu garip köy mü ne bilmiyorum ki. <laughs> Düğünlerde, işelerde bura gelen oluyor. Ben çocukla geldim, muhtaram diyor. Hani senin parkın diyorlar. Ha. Çocuk parkı. Ha. Çocuk parkını yaptıramadım. Bu direkt de yıkıldı. Bu ta dörtten oldu yıkıldı. 4.